Herkese selam. Bu videoda Next.js üzerinde internationalization nasıl yapılır ona bakacağız. Diyelim ki bir blog siteniz var ya da işte bir web siteniz var. Yurt dışından trafik alıyorsunuz ama insanlar geliyor, bakıyorlar, siteniz Türkçe. Aynı benim YouTube videolarım gibi. <laughs> Sonra geri gidiyorlar. Şimdi bu videoda arkadaşlar buna çözüm arıyoruz. Yani içeriklerinizi globale açılmak istediğiniz zaman birden fazla, yani 10-15 farklı dilde yayınlamak istediğiniz zaman buna internationalization deniyor. Biz de bu videoda bunu Next.js ile birlikte nasıl yapabilirsiniz buna bakacağız. Çünkü Next.js artık hani bir proje oluştururken sanırım sizin de öyle. İlk hani direkt Create Next App'e döndü olay. Artık Create React App ile proje oluşturmadığımızı düşünüyorum ben. O yüzden Next.js üzerinde bunu göstermek istedim. Şimdi Next.js üzerinde bunu nasıl yapacağız? Bunun için hemen next-i18next paketi var arkadaşlar. Burada da açıkladığı gibi internationalization normalde built-in olarak Next.js'te sağlanıyor. Ama routing olarak. Yani router'da şuradaki URL'de işte en yazıyor. Şu şekilde en ya da tr gibi bu tarz şeyleri Next.js sağlıyor. Ama içerik bazında bunu sağlamıyor. Yani şuradaki İngilizce teksti doğrudan Türkçe'ye çevirmenin bir yolu yok Next.js'in yani otomatik sağladığı. O yüzden buradaki çok basit bir araç olan next i18next'i kullanacağız bunu kurarken. Bu kadarını söyledikten sonra hazırsanız başlayalım. Hemen bir projemizi oluşturalım. Hiçbir şey yapmadım henüz. Projects dosyasının içerisine giriyorum. Burada npx create next app ile, bu arada Fig kullanıyorum arkadaşlar. Bu otomatik tamamlama Fig'den geliyor. İsterseniz bu tarzda bir videom da var. Yeni videosu varmış. Don't diyelim şimdilik. Create next app ile ne oluşturacağım şimdi? Okay, devam et. Devam et. Tamam, React React'tan Next'i yüklesin. Daha sonrasında da next i18next paketini kuracağız. Evet, buradaki işlem tamam olduğuna göre projemizin içerisine gidelim. Editörümüzü açalım ve burayı kapatalım. Evet, bu alana geliyorum. Şimdi şunu bu tarafa, bunu da bu tarafa alırsam öncelikle şurayı kapatalım. Şu kısmı açalım arkadaşlar. Şunu da biraz şöyle alırsam daha mantıklı olacak. Şimdi öncelikle yarn ile bu paketi şuradan kopyalayalım.
Next i18 Next'i bu alanda kuruyorum arkadaşlar. Ve daha sonrasında da burada gösterdiği gibi Translation Content dediği alanı burada public'in içerisinde oluşturacağım. Yani ilk olarak bunu oluşturuyorum. Burada locales denilen bir dosya oluşturuyorum ve daha sonrasında bunun da içerisinde kaç tane dilde sunacaksam, mesela ben İngilizce'de sunmak için en oluşturuyorum ve gene locales'in içerisinde tr content'i içinde tr oluşturuyorum. Bunların da içerisinde translation dosyalarını oluşturabilirsiniz. Mesela ortak olanları common JS olarak, JSON olarak, ortak olmayanları ise kendi isimlerinde oluşturabilirsiniz. Ortaktan kasıt, yani İngilizce'de de Türkçe'de de ortak kullanılanları bunların içerisine koyacaksınız. Ama genelde şöyle yapılıyor. Bu ortağın dışında convention olarak arkadaşlar her sayfa için, yani Next.js'teki her sayfa için ayrı bir dil dosyası oluşturuluyor. Mesela ben burada işte home JSON diye oluşturacağım. Çünkü bir home sayfası oluşturacağım birazdan. O yüzden home JSON'ı buraya da yazalım. Mesela şurada açıp key value şeklinde tanımlayabiliyorsunuz. Şunu bir büyütelim öncelikle. Key value şeklinde arkadaşlar. Mesela ne diyelim? Hello diyelim. Bu kısımda Türkçe'de miyim? Ben İngilizce'deyim. O yüzden hello world şeklinde. Hello dediğim zaman hello world gelsin demek oluyor bu. Bunu İngilizce için yaptım. Türkçe için ise şu home'ları kapatayım. Aynı key'i tanımlıyorum. Hello diyorum. Türkçe'de de hello dediğim zaman selam dünya desin istiyorum mesela. Bu şekilde dil dosyalarımı public dosyasının içerisinde locales dedim. Ve daha sonra bunların her biri birer locale arkadaşlar. En ve tr için tanımlıyorum. Eğer daha fazla mesela Almanca'da olsun istiyorsanız D deyip onun içerisinde bir common JSON ve home JSON dosyalarını oluşturuyorsunuz. Bunun da daha kısa bir yolunu da, yani daha güzel bir yolunu da birazdan göstereceğim size. Şimdilik bir kuralım istiyorum ben. Next i18 Next'i de bu alanda kurdum arkadaşlar. Şimdi ilk olarak arkadaşlar hemen bir config dosyası oluşturmam gerekiyor. Ne için derseniz next i18 next, ups, yanlış yazdım. Next config.js. Burası için hemen bir config dosyası oluşturacağım. Module export diyorum.
Ve bu alanda arkadaşlar i18n'yi tanımlıyorum. Bunun içinde bu alanda arkadaşlar default olarak kullanmak istediğim dili ve hizmet verdiğim diğer dilleri belirtmem lazım. Default local benim default olarak kullanmak istediğim dil. Ben bunu TR yapacağım. Yani herhangi bir şeyi bulamazsa, farklı bir dili bulamazsa burada sonuç olarak Türkçe'ye çevirecek bunu. Bu bu anlama geliyor. Diğer lokalleri de tanımlamak için TR ve N'i kullanacağım. Bu da Türkçe ve İngilizce'de hizmet veriyorum. Farklı bir işte Almanca olursa mesela D'yi de ekleyebilirsiniz gibi. Ve arkadaşlar ben bunları normalde public'in altında, locals'ın altına tanımladığım için default'ta bu böyle. Ama bunu farklı bir yerde tanımlasaydım bunun yolunu da belirtmem gerekirdi. Çünkü default'u böyle. Farklı yerde tanımlasam bunu Next.js bilemezdi. Bunun için de local path kullanılıyor. Ben burada gene de tanımlamak istiyorum. O yüzden path'i hemen bir import edelim. Constant path diyorum. Require path deyip burada path resolve ile buradaki public dosyasının altındaki locales'de olduğunu, yani benim dosyalarımın en ve tr'nin orada olduğunu söylemem gerekiyor. Bunu da yaptıktan sonra nextconfig.js içerisinde de i18n'yi belirtmem gerekiyor. Burada da yeniden yeniden yazmamak için bakın şurada zaten export ediyorum bunu. Doğrudan nextconfig.js'te de import edelim. Constant diyorum. i18n'yi require deyip hemen next i18 next config içerisinden import ettim ve aşağıda da i18n'yi de bu şekilde kullanıyorum. Buraya kadar tamamsa hemen bir başlatalım. Henüz bitmedi ama serverımızı başlatmış olalım en azından. Bakın şöyle gelirsem şurada serverımı görebileceksiniz. Şunu da şu tarafa alırsam daha mantıklı olacak. Şimdi index.js içerisinde bir şeyler yapalım. Öncelikle şunların hiçbirine ihtiyacım yok. Şurayı komple bir kaldıralım. Footer kısmını da kaldırıyorum. Şuradaki main kalabilir. Evet. Bu şekilde tanımladıktan sonra peki burada arkadaşlar hangi locale'de olduğumu nereden bileceğim? Nasıl erişeceğim buna? Şimdi bundan bahsedelim. Buradan arkadaşlar hangi locale'de olduğuma erişebilmem için küçük bir şey yapmam lazım. App.js'in içerisine gidiyorum. Yani ilk ana component'ımın içerisine gittim. Burada import etmem gereken bir higher order function var. Bunun da ismi app with translation.
Bunu arkadaşlar hemen import edelim. From diyorum. Next i18 next'ten bunu alıyorum. Daha sonrasında ise buradaki my app'i arkadaşlar bununla sarmalamam lazım. App with translation bu şekilde sarmalıyorum. Bu buna bir props geçecek. Tamam, şöyle yenileyelim bunu. Bu buna local props'unu geçiyor olacak arkadaşlar. Onu da her sayfamın içerisinde, yani Next.js'teki her bir page'in içerisinde kullanabiliyor olacağım. Nasıl kullanıyor olacağım? Hemen burada da import edelim. Import diyorum. Burada server side translations from, bunu da next i18 next'ten gene server side translations altından import ediyorum arkadaşlar. Bunu da hemen şöyle aşağıda server side'da olduğu için bu translation'lar en aşağıda bunu get static props'la birlikte kullanacağım. Export constant get static props asenkron bir fonksiyon. Bunun içerisinde locale'i alacak. Locale en ya da tr olabilir arkadaşlar. Birazdan göstereceğim zaten. Ve bunun da içerisinde props, yani local prop'unu döndüreceğim ben. Bu da ne geliyor? Şu şekilde. Ups. Şu şekilde locale'i veriyorum ve daha sonrasında da yüklemek istediğim namespace'leri bu alanda tanımlıyorum. Namespace dediğim şeyler arkadaşlar şunlar: home ve common mesela burada benim için. Yani her sayfada mesela sayfa bazlı olduğu için bunlar, mesela atıyorum editör sayfam var, editör JSON var. Ben index sayfasındayım, yani home sayfasındayım. Editörün translation'larını ekstra yüklemek istemiyorum. Sadece kullanmak istediğim kadar translation'ı yüklemek istiyorum. O yüzden mesela common'la home'u bu sayfa için geçerli kılmak istiyorum demek oluyor bu. O yüzden onları yüklüyorum anlamına geliyor. Buradan da şu kullanımları hani merak ederseniz buradan da bakabilirsiniz. Aynı bu şekilde kullanılıyor zaten. App with Translation kısmı burada. Bakın şu alandaki de aynen burada. O da footer'ı kullanmış bu alanda. Peki burada artık get static props'la kendi sayfamıza props'larımızı yolladık, değil mi? Burada arkadaşlar şuradaki page'in içerisinde bunu kullanmak için ise son bir tane hook'umuz var. Onu import edelim. Use translation'ı burada import ediyorum. Hemen şöyle yukarıda hook'ların çağrıldığı alanda constant diyorum. İşte T ve i18n'yi use translation'dan alabilirim arkadaşlar.
Tamam, şimdi bunun içerisinde H1 tagının içerisinde kullanalım arkadaşlar bunu. Mesela T diyorum. Common'da tanımlamıştım. Common hello diyeceğim bu alanda. Common'da tanımlama olayım da şu şekilde. Common'ın içerisinde hello kullandım. O yüzden common hello diyorum arkadaşlar. Kaydettiğim zaman bakın hello world geldi ve bakarsanız burada da en yazısı var. Yani otomatik routing de yapıyor. Bunu mesela Türkçe'ye çevirmek istersem TR derim. Selam dünyaya dönmüş olur. Yani bu şekilde bunu kullanabilirim. Şimdi burada önemli olan bir konu daha var. Eğer ben gidip mesela common'ın içerisindeki hello world değişti yazayım mesela. Ve bunu da İngilizceye geri çevireyim. Bakın değişti kısmı gelmedi, gördünüz mü? Bak yeniliyorum, yeniliyorum, gelmiyor. Bunun sebebi arkadaşlar normalde yani her siz sayfayı yenilediğinizde bu translation'lar normalde tekrardan yüklenmiyor. Bunlar server side'da oluyorlar. Ama siz hani sadece development modu için hani ben deniyorum, uygulamayı da bir yandan geliştiriyorum. O yüzden ben bunun her seferinde yeniden yüklenmesini istiyorum derseniz burada bir config opsiyonu daha var. Şöyle göstereyim. Sadece development modda kullanın. Tekrar tekrar değişiklikler olduğu zaman yeniden yüklenmesini istiyorsanız reload on pre-render. Normalde default değeri false. Bunu production'da açık unutmayın bu arada. Sadece development için bunu yapabilirsiniz. Şimdi bunu değiştirdiğim için tabii yeniden çalıştırmam lazım. Çünkü config dosyasıyla oynadım. Bakın Hello World değişti var. Şimdi tekrar gidip eski haline getirirsem bakın yenilediğim zaman eski haline geldi. Yeni yazayım. Bu şekilde development modda değişiklikler yapabilirsiniz. Peki şimdi size işinizi aşırı kolaylaştıracak bir başka uygulama göstereceğim. Bu sayede hani 10-15 tane farklı dile çevirmek zorunda kaldığınız zaman içeriğinizi bu sizi otomatik olarak Google Translate'le çeviriyor olacak arkadaşlar. i18nexus. Ben kayıt oldum. Kayıt olabilirsiniz. Doğrudan şuradan proje oluştur dedim. İsmine de Magic Translations ismini veriyorum. Şimdi buradaki base language'im İngilizce. O yüzden buradaki base language'imle şuradaki default locale'ım da aynı olmalı. Yani ya burayı TR yapmam lazım ya da burayı İngilizce yapmam lazım. Ben burayı İngilizce yapmaya karar verdim. Daha sonrasında buradan istediğiniz kadar dil ekleyebilirsiniz. Swedish ekliyorum. İşte French ekliyorum. German ekliyorum.
İşte Turkish ekliyorum. Burada istediğiniz kadar dili ekleyebiliyorsunuz. Daha sonrasında ise arkadaşlar şurada manage kısmı var. Open Project diyelim. Burada da key value şeklinde, bakın burada key value şeklinde mesela hello diyorum. Ana dilim şu anda İngilizce olduğu için hello world yazıyorum. Yani base language'e göre yazıyorsunuz. Ve bunu kaydet dediğim zaman bakın burada Fransızcası, işte Almancası, Türkçesi falan filan hepsi geliyor. İkinci olarak da mesela bye diye bir şey yapalım. Bye world desin. Kaydediyorum. Ve bu şekilde hepsi gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi bunları burada key value şeklinde alanlarınızı girdikten sonra bunu export etmeniz gerekiyor. Burada da export kısmı var. Burası ReactJS için, işte javascript için nasıl yapacağınızı gösteriyor. Ama biz Nextjs kullanıyoruz. Hemen şurada bakın locales kısmına Swedish, Fransızca, Almancayı falan da ekledi. Hemen gidelim. Default locale'la şu kısmı şu şekilde değiştiriyorum. Hemen şurada i18nexus CLI'yi global olarak yüklüyorum. Şöyle global olarak yükleyelim. Daha sonrasında da pull dediğimiz zaman bunu çekecek. Bakın şimdi. Şuradaki public locales kısmını boşalttım. Çünkü i18nexus otomatik dolduracak. Bakın i18nexus pull dedim. Eksi K yazıyor. Sonra da API key'im yazıyor benim burada. Public'in içerisine bakın locales kısmı geldi ve tanımladığım 5 farklı dilde bakın default JSON normalde hepsi bu alanda gelmiş oldu. Şimdi buradaki önemli nokta mutlaka common.json şeklinde bir dosya tanımlı olmak zorunda. O yüzden şunu bir silelim. Şöyle geleyim ben. Open Project diyorum. Bakın buradaki default namespace'im bunlar. Mesela index sayfam için home diye bir namespace tanımlayabilirim. Ama common.json olmak zorunda olduğu için, yani common namespace'i tanımlı olmak zorunda olduğu için bu kendi otomatik default olarak tanımlıyor ama ben bunu common olarak almak istiyorum. O yüzden bu şekilde alabilirim. Tekrardan sadece şu ikinci komutu çalıştırmam gerekiyor. Hemen gelelim. Şu şekilde çağırdım. Bakın common.json olarak geldi. Çünkü namespace'i değiştirdim. Şimdi projemi yarn dev deyip yeniden başlatabilirim. Geldim, bakın bomboş bir ekran. Hemen bu alanda buradaki common namespace'ini yüklüyorum. Hepsi common zaten. Bu alanda h1 tagıyla bakın şimdi Şöyle açalım. T diyorum. Common hello diyorum mesela. Bakın hello bu şekilde hello world olarak gelmiş oldu. Şöyle kopyalayıp bir de bunun için yapabilirim. Şimdi default İngilizce olduğu için ilk olarak İngilizce geldi. En desem İngilizce geliyor. TR desem bakın root'lardan da yapabiliyorsunuz. İşte Swedish için, German için ve mesela ne var başka? German dedim. Bye'ı tanımlamadım sanırım zaten. Öyle bir şey yok. Olmaması lazım yani. Bakalım. Hello ve bye. Bye büyük harflerle tanımlamışım arkadaşlar. O yüzden çıkmıyormuş. Şöyle yaparsam bakın. Evet. Ve Fransızca için de mesela bonjour le monde. <laughs> Bu şekilde yükleyebilirsiniz. Peki. Buradaki bir diğer önemli şey ise siz burada mesela yeni bir şey eklediniz. Hatta ekleyelim. Diyelim ki Open Project dedim. Yeni bir string ekliyorum. Ne diyelim? Code diyelim. Coding is fun dedim mesela. Yeni bir string ekledim. Ben bunu nasıl alacağım peki buraya? Yani API key vardı. Bakın şurada. Export kısmında her seferinde benim gelip bu API key'i aklımda mı tutmam lazım? Değil ya da yani her seferinde yazmanıza da gerek yok. Bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Bakın public'i kapatalım. Şurada bir .env dosyası oluşturup daha sonrasında bu key'i vereceğim. Hemen şöyle başına gelip bunu böyle i18nexus API key diyerek tanımlayabilirsiniz ortam değişkeni olarak. Daha sonrasında da package.json içerisinde şurada işte şurası için, şurası için ne yapacağız arkadaşlar? Tanımlayacağız bunları. Daha sonrasında da buraya gelip dev'in başına mesela i18nexus pull deyip bu şekilde projeyi başlatmadan önce pull et, daha sonra başlat diyebilirsiniz. Şunu kopyalamamışım. Bakın i18nexus pull diyorum ve ortam değişkeni tanımladım. Yarn dev diyeceğim bakın. Ve Coding ile ilgili olan mesela coding işte bilmem ne şpap. Bakın bu şekilde otomatik olarak yükleniyor. Coding'i tabi burada kullanmadım. Hemen kullanalım index.js'in içerisinde. Aldım böyle Command V dedim. Common code dediğim zaman da otomatik olarak bakın şuradaki kısım kullanabilirim. İşte Türkçesine de bakarsak kodlama eğlencelidir şeklinde kullanabilirim. Peki şimdi burada işte FR, N falan yazmadan direkt linklerle değiştirmek istersek o zaman ne yapacağız? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Burada öncelikle router'ı import edelim. Use router from next router'dan. Çünkü router'ımızda locale bilgisi var. Şimdi bu alanda şöyle bir şey yapacağız. Öncelikle H1 diyelim. Current locale is deyip şu anda olan locale'i i18n nokta local, pardon, language ile şu an hangi dil var? Mesela current locale FR bakın. Şu an Fransızca aktif. Mesela ben bunu gidip İngilizce yapsam İngilizce aktif oluyor. Peki. Bu alanda şunun altına hemen şunu yapacağız arkadaşlar. Router'ımızdaki locales bilgisinden mapliyoruz her bir locale için. Yani mesela 5 tane dilimiz varsa hepsi tanımlı bunların. Bunları locale olarak yazdırıyorsunuz. Bakın şöyle N, S, V, D, R hepsi geliyor. Ve daha sonrasında key olarak locale'i verdim D elementine. Linkin isminde işte locale'in ismi yazıyor. N, F, R, T, R gibi. Router'ın da path olarak, yani burası da TR falan şeklinde oluyor. Ve locale bildirerek bu şekilde linkler oluşturuyorsunuz. Bunu bir drop down da yapabilirsiniz. Fark etmez. Mesela üzerlerine tıkladığım zaman bakın router'ı as path'le değiştiriyor. İşte Almanca, Türkçe, işte current dilde bakın burada değişiyor. Bu şekilde bir drop down da oluşturabilirsiniz. Bunu da göstermiş olalım.